Evet Murat Belli Emlak izleyicilerimiz. Bugün sizlerle beraber Gönen'e 6 kilometre mesafede olan bir mahalledeyiz. Sizlerle beraber 1260 metrekare bir elmalığı gezeceğiz. Tapuda niteliğimiz arsa vasfında. Arzu ederseniz buraya resmiyette iki kat imar çıkıyor. %40 imar mevcut burada sevgili izleyicilerimiz. Evet, ben sizi şu anda hemen arazimizin, arsamızın yan tarafındaki resmi yolundan tanıtım yapacağım. İçinde elmalar mevcut, görüyorsunuz şu anda. Evet sevgili izleyicilerimiz, köy içi 1260 metrekare arsa. Her iki tarafa da yola cephe. Gördüğünüz gibi hem yan tarafında ve hem de ön tarafında resmi yolu mevcut yerimizin. Şu an görüyorsunuz. Hemen arsanızın yan taraflarında ve karşısında komşularınız mevcut. Evet. Şu aşağı taraf direkt köyün içine, köy meydanına giden yolumuz. Ben sizi oraya kadar götüreyim. Daha sonra da elmalığın içine gireceğiz beraber. Evet sevgili izleyicilerimiz. Yerimiz Gönen tapuda arsa vasfında görünüyor. Arsa niteliğinde görünüyor. Görüyorsunuz hemen köy meydanına, köy camisine çok yakın. Yaklaşık 250-300 metre civarında. Evet sevgili izleyicilerimiz. Biz aracımızla arsanın yanına kadar geldik. Yerimizin hiçbir sorunu yok. Evet. Şu size az önce göstermiş olduğum resmi yol. Evet. Geçtiğimiz günlerde biz bu elmalı çekmiştik. Fakat içinde çok fazla ot vardı ve bazı tepkiler aldık. Ondan sonra içindeki otu falan temizlettik şu anda sevgili izleyicilerimiz. Ve tekrardan çekme kararı aldık. Yerimiz 1260 metrekare. 1260 metrekare. Tamamında şu anda elmalık ikili, elma ikili. Görüyorsunuz şu anda. Evet. Yerimiz burası.
Ben şimdi arazinin içine girip belli bir yere kadar sizlere yeri göstereceğim. Evet sevgili izleyicilerimiz. Arazimizin her tarafı tel avluyla çevrilmiş vaziyette. Görüyorsunuz her tarafı arazinin her tarafı elmalık. Şöyle kırmızı elma, yeşil elma. Abimiz su hattını çekmiş. İçinde su hattı mevcut. Elektrik zaten dibinde. Evet. Sevgili dostlarımız, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.